Bu olmamış galiba.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Erkan Davulcu. Bugün de Ali dayının bahçede.
Baba bu olmamış.
Olmuş kızım, olmaz mı? Acıdı belki. Daha bak.
Baba olmuş mu?
Olmuş mu oğlum? Yiyin yiyin.
Heh, şimdi tadına baktım, oldu.
Evet. Olmuş mu? Olmuştu yavrum, olmuştu. Evet, sonbahardayız artık. Şimdi olmayan ne zaman olacak?
Sen bak. Şuraya bak.
Ha?
Yapraklarla dolmuş.
Ha, evet arkadaşlar, sonbahar.
Bir tek şey kalmış bakalım da şimdi. Şurada.
Var mı bıçak?
Eldeyin bahçesinde bir tek şey kalmış.
Evet arkadaşlar, bahçedeyiz. İlk defa geliyoruz bu sene daha bahçeye.
Bozak mı, ham mı, şanslı mı?
Baba hatırlamıyor musun? Buraya gelmiştik.
Ne zaman kızım? Geçen sene gelmişti kızım.
Aha.
Oo, yarıldı lan değil mi? Bakalım ne çıkacak.
Evet, Kezban ablanın kavunlara da bakalım. Pardon, kabaklara.
Ha.
Eymen sen şunu dur.
Oo, iyi, iyi.
Nasıl? Dur.
İş görüyor.
Gel gel.
Bana bir tane.
Ağzını soğuk şeysi. Kapı gitsin hadi.
Burada bir kavun vardı, yok.
İyi mi? Ha.
Kavun yiyemedik bu sene kavun.
Gel mi?
Yok yok.
Akşam bir sorun bak. İyi mi?
Hadi ben yemem.
Niye oğlum, yiyeyim oğlum?
Hele ne la bu?
Ben de miydi?
Hemen sulla akı yer almış.
İstanbul'a maşallah güzel ya.
Baba, bir sene
Hayır.
Bize kalmış olsa.
baba.
Yiyor mu oğlum?
Elimden fazla nasıl
Ay
Cebine koyabilirsin.
tutacağım?
Tatlı.
Cebine bak.
Allah da.
Ama ıslak kolu.
Olmaz olmaz, alma yok almayı. Almayı cebine koyabilirsin yavrum.
Dur, dur, acele etme, dur. Elektrikte alır yalnız. Şimdi bak. Al lan, ısırmadım sen ısırmadın.
Ne oğlum çok güzel. Şeker gibi kız. Kezma.
Ye yiyen yok be.
Şeker gibi kız.
Bir lan işte ye.
Allah razı olsun.
Akıpta bıraksın.
Ona mesafeden atla.
Bir daha bulamadım. Son sezon son gayrı. Bir daha yok.
Şeker gibi.
Hı.
Yumuşak şeker gibi. Evet. Ya ben tutamam ya.
Güzel.
Tamam ben de.
Daha kavun orada mı ham o? Hamdı.
Ondan başkası da kızdı ama.
Gel.
Kavun. Kavun. Al şunu. Baba şunu tutabilir
Aldığın kabaklara bakalım.
Gel be Eymen.
misin?
Bir fotoğraf çekelim. Gel be.
Baba şunu tutabilir misin?
Sen babam ha gel be.
Kızım hangi birini tutayım ben yavrum ya?
Cebine koy.
Bunu niye tuttun?
Anne o. Aldığın maşallah kaç kızım.
Gel be.
Sen kabaklara baktın, kabak gördün mü sen?
Aldığın kabağa bak maşallah maşallah.
Maşallah.
Kezban bak diyor diyor. Kaç kızım ya?
Eymen.
Hay bu.
Sen kabak gördün mü?
Ye. Ye ben galiba diyordun ye.
Fotoğraf çekeceğiz. Gel be.
Ortada da.
Maşallah.
Maşallah şuna da baba.
İkisi de öyle.
Şuna bak maşallah.
Gel be Eymen. Eymen.
Şuradan kes daha. Şuradan
Kesme kesme kesme.
Belki kuru hasta olur.
kes kes.
Beni yap.
Yavaş elinizi kolunu kapma tutma.
Kabağı vurdum ha.
Gel be Eymen. Dur Eymen de gelecek.
Bak tahtaya koyayım mı?
Gel be.
Eymen, Eymen
Gel be.
Hemen ölçelim sana gel vela.
yanına geç.
Ötüreyim de lan bu. Gel bakalım.
Eymen geç bay ben oğlum.
Şuraya gel.
Burada da var.
<laughs> Kaçıyor.
Şuraya gel.
Baba.
Gel şuraya gel.
Paslayayım hocam atacağım. Baba şu ne?
Tamam oğlum.
Eymen.
Ay
Ne bu
Maşallah
maşallah.
Erkan bu la?
maşallah.
Gel be.
Bu ne kabağı Kezban yenge?
Ben bilmiyorum
Baba bir bunu yere koyabilir miyim?
Ben şuraya geçer.
Aldı.
Tut Elif, tut Elif, tut. Koma koma.
Tut kızım.
Tuttum.
<laughs> Bırakamıyor, tutamıyor kız.
Baba tutamıyorum ki.
Hemen korkuyor. <laughs> Kabaktan korkulma oğlum.
Ya bunu tamam abi, bırak
Bu ne lan?
Kalk kızım.
olur.
Kaçtı.
Eyvah kork gel hadi esin gel. Şurası tut. Ama duruyor, ama duruyor geliyor.
Tutma.
Hangisinden Kezban yenge?
Ama duruyor geliyor.
Şiitler bundanıdır.
Allah Allah.
Kes değil mi?
O neyle oldu bilmiyorum bak da.
Maşallah.
Baba şurada bir tane görüyorum.
20 kilo ne var da? O da 20 kilo.
Kezban baba. Şurada. Şurada.
Dur bak kızım, koyduk dur bak.
Ha bunu büyür müydü ya da?
Ya bilmem dayı maşallah.
Yok ya maşallah.
Şey yazıyorlar. Kezban yenge bir tek kabak verdiniz diyorlar. Hani videoda
Tamam.
<laughs> Hemen mi görmüşsün onu?
söyledim ama. Ha. Bak bak maşallah. Kezban ablanın kabakları bizimkinden büyük arkadaşlar. Bir köye yetiyor vallahi abi şu şey şunu.
<laughs> Böyle da almam.
Baba.
Ay maşallah.
Maşallah. Baba bana
Uzun ne götürüyor koyayım ben?
Dayı şunları yan yana koyma, fotoğraf çekelim ya.
versene.
Nereye koyalım?
Şuraya yanına oraya koy. Hepsini yan yana.
Yok, şeyde çekiyoruz ama seninle oraya dizeceğiz, zor olur mu? Burada mı?
Böyle burada çekelim, burada tarlada.
Dur. Hemen niye korkuyorsun? Uzun kapattı. Sen kadar bana.
Lan sen orada hemen la.
Şöyle koyayım. Kaç? 9 mu? 10 mu? Sizinki kadar var mı lan? Saya hemen. Ama şöyle. Tek güzel, şu güzel.
Vallahi şu maşallah kaç kilo vallahi 30 kilo mu? Hasan emmi telefon etti şimdi. Tem tem.
Ne diye?
Kabaklar çekmeye geldi yakara diye.
O eyvah eyvah. İyi geldi.
Ha, şimdi oraya gideceğim.
Ne?
1, 2, 4, 9.
İyi. Ne kabataydı?
Baba.
Kaç oldu lan?
Hadi.
1, 4,
Geliyorum kızım. Dur. Ne kızım? Ay maşallah maşallah.
Al
O da mı bakıyor?
6. Baba baba saydı.
Kaç tane oğlum? Motor üstüne fotoğrafımı çekeyim hemen. <laughs>
Bana bak.
Motorla şuraya çıkıyormuşuz. Çıkartma onu.
Sabahleyin kalktım. Gidiyordum.
2, 4, 11, 19,
Ali gelmediydi. Gelinin kolu acıyordu. Gel baktı, şey yaptıydım.
Ha.
6,
Kaç tane oğlum?
4.
Maşallah şu büyük Rayman maşallah.
Ha.
Allah.
Estesini atalınca bir alalım ha.
Oğlum bir şey olmaz. Otur üstüne fotoğrafımı çekeyim senin ben. Ha, dur. Heh.
1, 9, 10, 2.
Ha kızım ha. Yavaş yavrum yavaş.
Onu da kapat hemen. Kapat da gel hadi. Şu da dibinden görebiliyorum bakın hemen. Dur. Gelin.
Kaç tane oldu? 2, 3, 6, 8.
Ben sana Ben sana kapat gelin.
8 ama aldı maşallah.
Buraya bekliyorum bari.
Halil gidiyor ya da. Giden Halil değil.
Çile sevgili.
Değil değil.
Baba ben de gidebilir miyim senden?
Gideceğiz yavrum.
Evet.
Hemen ne batırıyor?
Çok
Baba, bu benimki.
Hadi şuraya bak.
Hadi şuraya bak.
Hay maşallah. Ha. Var mı başka?
Yok.
Abi say tane daha var galiba.
Dur işte şey şu.
Abi bunlarla say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Baba 9 tane.
Ya la kabak kes vereyim ya la.
<laughs>
Kabak kes vereyim ya.
Kabak kesmeyelim. <laughs>
Kime gözü veriyor?
Şimdi Memiş emmiye.
Ay ay.
Yavaş kızım yavaş yavaş yavaş. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Kabakları artık götürüyoruz. Herkes birer tane aldı. 4 kişi 4 kabak. Hay maşallah.
Maşallah
Maşallah yani nazar değmesin yani oğlum yani.
Yenge yine olsun. Ben hemen bile götüreceğim aşağı.
Kabak kabak. Kızım sen büyük kabağı niye aldın yavrum? Kız bana var mı?
Oh.
Ah bak.
Ha.
Baba çok ağırdı. Aman ya baba.
Baba.
İkileri kaldı biraz.
Onu götüremezsin daha oğlum. Aldığının kabak. Valla dartmalı bir kere ya, dartmalı. Kaç kilo? 30 kilo mudu? Kaç kilodu? Maşallah. Memişem mi? Ali dayı şeye sokmalı. Neydi onun rekorlar kitabına bassa.
Memiş, memiş. Malası ufak ya.
Baba.
Hey kızım.
Götüremiyorum.
Onlar vurdu yavrum var.
Ben yedim. Ben yedim.
<laughs>
Baba o niye durdu?
Ağır ağır.
Baba var ya 4, 6, 9, 10,
Kezban yenge 30 kilo almış o.
Ben bilmiyorum fazla la.
11, 6, Bize vermezsiniz
Valla. Ali dayı mucile götürdü.
Fazla la.
bunları. Bizim dolu var.
9. 30 kilodan fazla.
Bizim var kızım, bizim var.
6.
Bizim kabağımız yetiyor.
Bilmiyorum.
Bu ne ya?
İşte 4 kabuk oldu yani o da.
Maşallah.
Evet.
Hepsinden fazla.
Fazla maşallah.
Hadi gel.
Aynı yolla geldi bana orası atıyorlar.
Hepsinden fazla.
Baktılar gittiler.
Baba bak şurada da var.
Osman'ın ikiye söylemişler. Bu Erol diyor.
Elmalara baksana kızım, ne güzel bak.
Ha ha.
Osman Erol'muş.
Ama ben fazla yemeyeyim.
Ben sizi tanıyorum dedim. Kusura bakmayın.
Baba.
Hay yavrum.
Burada bir tane var.
Yol nereye dedi. Sabah mı geldim?
O küçük kabak oğlum.
Onu alamayız.
Oradan başka gittim. Daha geri gelmedi.
Ama baba ben Uğur böceği gördüm.
Ama sonra önce söz kesseydim ben hastayım dedim. Sağ olsun dedim.
Heh.
Baba ben Uğur böceği gördüm.
Yatın dedi yazdım. Ne? Güzel. Hazır ben verdim.
Evet, son kabağımızı da götürüyoruz arkadaşlar.
İyi yaptı, onlar atlatacak.
Oğlum abi görüşürüz.
Ya onun atlatacak, havan herkes atlatıyor. Onun hani bunların hastayım ben.
Baba bak.
Ha kızım. Ne taktın? Gül mü taktın yavrum?
Ha?
İyi yavrum.
Görünüyor mu?
Kaç tane maşallah. Yok gibi böyle tavada bereket duruyor dört.
Baba görünüyor mu? Baba görünüyor mu?
Yedi.
Görünüyor yavrum.
Dokuz işte dokuz diyorduk. Sopa
Kaç?
2, 4, 8, 9.
götürüyorum sopaları. Sopaları alıyorum oğlum.
Alıyorum belki fazla.
4, 6, 8, 10. Çok küçüğünden de 10.
Dur bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Acele etme dayı, şey etme. Bir işimiz yok.
Gelmiyor aşağı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Abi jeton gibi döndü.
Sıkışmış ha.
Bir yere.
8, 9, 10, 11.
Şunları çıkarıyor mu? Onlar daha yaşanma.
Ya götürüyor tabi daha dışarıda
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ey bunda durar.
10 tane.
Evet yavrum maşallah.
Bura olsun,
Baba, Eymen üfle üfle.
Güzel sıyırsın, yalarız, toplarız, yakarız.
Onunla
Baba baksana Eymen ne üflüyor?
Al vereyim hemen al, bir daha gidelim, gidiyoruz gari.
Şu kabağı şuraya koy da şunu şöyle koy diyeyim de.
Hey.
Şey etmesin, kabağı çizmesin.
Ali, şu kabağı şuraya alıver.
Heh. Bak şöyle koy, değmez şöyle koyunca şöyle şöyle.
Hala la.
Bak Mustafa.
Şöyle bir.
Kaç kızım ya?
Yolda giderim.
Gider gider geç değmez öyle.
Ön tarafa koy be Kezban yenge, uzun nemani.
O zaman şunu alıver. Kabağı kabağı yapacak.
Baba onlar niye koyuyoruz?
Hah, tamam.
Böyle gitmez, kapıyı da koy.
Gider. Gider gider.
İşte bu.
Takıldığı yerde alırız. <laughs>
Ben oturun çalıverin galiba.
Baba biz nazara mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Tömtem Hasan'ı biliyor musun Hasan emmi?
Hı.
Ha.
Gitmeyin ne ya?
O da kabak varmış. Kabaklar çekiverdi. İnternet atma diye.
Oturuyorsun kabağın içine.
Ha.
Nerede?
Kabağın üstüne oturuyorsun.
Kırdı kırdı.
Kırdım.
Sandalye.
O
<laughs>
Gezersin.
zaman baba, o zaman orada maske
Ha.
Sandalye gibi bir şey olmaz.
takmalıyız.
Takarız yavrum. Hadi bir hemen biliyor musun? Hadi.
Biliyoruz. Tahtaya bineceğim.
Hadi binin.
Ben de tahtaya bineceğim.
Düşme.
Ana,
Bilmeyeyim ben bir.
Kezban.
kırılmazlar değil mi?
Eymen. Kezban ablanın kucağına otur yavrum.
Kucağına otur, kucağına. Heh, oraya otur.
Eymen. Kezban ablanın kucağına otur bak düşersin orada.
Ama ben sana oturacağım.
Düşersin ama bak motor sallanır.
Düşmez.
Hadi yavrum Kezban ablanın kucağına geç hadi.
Otur otur götünü de ha oturma bir şey olmaz.
Ha. Elif sen de Kezban ablanın yanına geç hadi.
Delal
Ah, ben de yere oturdum.
<laughs> Hadi bakalım.
Bir açı yaradı.
Olsa bakalım.
Ben işten güç gücü şöyle.
O kızım Allah'ım buraya diyecek Seynem yemi o ne?
Kurutacağız burada bir kere.
Oy.
Ondan sonra mağazaya koyacağız. Oradan alıp yiyeceğiz.
Ne lan bunlar adam gibi.
Ha. Maşallah.
Küçüklerini ben alacağım.
Öyle mi oldu sana şunu?
O dursun onu alma.
Bak yine hemen.
Bir yerden almazsa.
Hemen al bakayım ben şu uçuyor.
Şunu alayım belki ben.
Evet, bunu şuraya koyacağız.
Onu hayvana da güzel.
Ali bıçak var. Var bak. Gel.
Uçan ne diyorsun? Ha.
Oraya koyayım, koyma.
Seynem ya kap yağ koyacak herhalde kapıya.
Kapı açılmıyor mu?
<laughs> Maşallah maşallah. Hadi be.
Hey Erkan, ne diyor?
Etti. Kabak öttük. Bol bol yiyin.
Niye koyuyorsun orada?
İyi geldi.
<laughs>
Onu görmüş de kapıyı açmış da baksa.
Ben dedim, ben dedim.
Ali aradı Ali. Ne diyor?
Erkan arkadan geçecek, yine kabak çekmeyeceğim.
Ne edelim işte.
Orada kabaktan gidiyor.
Bugün kabaktan gidiyoruz. Hayır inşallah.
Öyle mi? Ha kızım benim. Kabaktan mı gidiyor?
Seynem Hasan emmi telefon etti.
Lelele bak.
Yaptım sen ha?
Ha kıra geldi kabaklar çekime diye.
Ha.
Geçen sene çektiydim hani.
<laughs> İyi, babam kabaktan git hadi.
Sattım iki lan yine.
İnşallah. Kabak bereketti.
Bebek gibi ne onunla ya? Şunla uzun bebek.
Onu sana vereceğim bir tane.
Ben bilmiyorum siz.
Onunla uzun.
Oldu mu? Kırık tüfeğe gibi basın.
Şuraya hepsinin şeyi de aynıydı.
Hey kızım.
Hepsinin şeyi de aynıydı.
Şununla uzun bassa.
Bilmem onun öyle oldu.
Bunları say.
Bunlar tohum aynıymış ama niye böyle oldu bilmiyoruz.
Hadi gidelim. Hadi.
Hepsinin şeyi de aynıydı.
Heh, kurusun da güneşte burada. Hayvanlar yedi mi ha?
Ha, işin var mı?
Sana sorun yok.
Hadi.
Şimdi gideceğiz eve.
Evet arkadaşlar şimdi gördüğümüz gibi kabakları, Kezban ablamın kabakları burada kuyuracak. Ha, maşallah.
Ha çekin.
Benimki küçük.
Ha, bunlar burada kuruyacak.
Benimki de şu.
Ha.
Nerede benimki?
Seninki nerede kızım? Ortadaki şu baştaki kızım. Ha.
Şu baştakini al Elif.
Evet. Elde Kezban güle güle gitsin inşallah.
Şunlara, şunlara, şunlara.
Çektim onların hepsini.
Elinin fotoğrafını
Ha, hepsini fotoğrafını çektim. Hemen kadın o şu. Hemen şunun yanına tut bakayım.
Bak babam nasıl yaşıyor demiş, bak demiş.
Şimdi
Ha.
Tahta şemsiye alsın gelsin baban diyormuş.
<laughs> Evet.
Adam ne ona, adam ne ona yani şemsiye götürür, sopa var.
Ha.
hadi gidelim baba.
Gidelim.